Kızlar. Nereye? Nereye kızlar? Yakaladım sizi.
A V M.
Evet, merhaba arkadaşlar. İlk önce merhaba diyelim değil mi Ececiğim? Dila merhaba arkadaşlar de. Dila. Dila merhaba arkadaşlar desene. Merhaba. Biz bugün pazar vlogu çekiyoruz ve Dila ile Ece ile A V M'ye gidiyoruz. Evet bakın. Dila giyindi. Çantanı göster Dila. Dila çantana bakabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, Dila'nın çantasına süslendik ve A V M'ye gidiyoruz. Bugünü sizle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz gelir gelmez Dila hemen arabaya bindi. Dila pembe olana mı bindin? Bakayım. Gel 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 gel. Aa, babası ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Aa. Diloş. Diloş bu tarafa doğru gel. <laughs> Dila. Hemen pembe arabayı da seçmiş. Görüyor musun Dila'yı? Diyorsun. Dila. Babası öğrendin değil mi? Bir yere çarpmazsın. Ben korktum biraz. Ne? Dila nereye gidiyorsun? Gelemiyorum. Dila çok uzaklaştı. Dila önünde motor var, dikkat et. Bay yap. <laughs> Bay bay yaptı. Ama yine çarptı. Dila şeker mi alacaksın? Hangisinden? Hangisinden alacaksın? Bak burada kalpliler var. Gördün mü?
Benim favorim bunlar zaten.
Evet arkadaşlar, Dila ile şeker almaya geldik şimdi. Aa, top sakızlar da var. Bakalım buralarda neler var. Bakalım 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 bakalım. Hangisinden alacaksın?
Dila al. Alamadı mı Dila? Renklerini seç, birer birer ver babana. Hangi renklerden istiyorsan al babası.
Söyle. Bu mu? Bu mu?
Bundan alalım bak, küçük küçük hamburgerler. Görüyor musun babası?
Ekstradan koyabilir. Fark etmiyor değil mi?
Babası.
Bunlar aynı tartılıyor.
Bir şey söyleyeceğim, bundan da alalım. Daha başka neler isteyecek? Ececiğim. Sen de mi şeker aldın? Aa, babası da yiyor şeker Dila. <laughs> Aa.
Bir tane su aldım.
Evet. Diloş. Arkadaşlar biz oyun alanına geldik şimdi. Böyle. Dila biraz oyuncaklara binecek burada. Dila. Bak şu kanguru. Ne aldın bakayım? Aa, burada çok ses var arkadaşlar. Dila şimdi oyun oyuncaklara binmeye başladı. Bunu seçti. Bakayım, bir bakabilir miyim? Aa evet, burada. Babasını kaybettik. Dila. Baban yok. Ece nerede baban? Dila. Bu, Dila buldum buldum. Gel, babanı gördüm. Koş. Dila. <laughs> Babam burada masaj yapıyormuş. Aa. <laughs> Arkadaşlar biz Dila'nın babası bir an yok oldu. Nerede diye bakarken <laughs> Dila'nın babası gelmiş. Burada masaj yaptırıyor kendine. <laughs> Dila, Dila bari adamı masaj masaj olurken rahat bırak anneciğim.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Diloş.
Baba kalk buradan, burada bana.
Hayır, masaj yapıyor. Sen de otur bakayım. Otur bakayım sen de. Sana da masaj yapacak mı koltuk? Aa, Dila'nın babası uyudu galiba. Dila baban uyudu galiba masaj yaptırırken. <laughs> Babası. Bayıldı mı? Ne oldu baba? <laughs> Aa, Dila çok komiksin. Evet, Dila'nın babasıyla ablası şimdi bakalım bu oyunu hangisi kazanacak? Dila! Dila nasıl izliyor Heyecanla. Aha, bakalım kim kazanacak Dila. Dila bakalım nasıl kim kazanacak, gel. Dila sen Ece diye bağır. Ece, Ece diye bağır. Hayır, Ece kazansın de. Ece, Ece. Babam bir sıfır mı şu an? Kim? Yine mi o attı? <laughs> Ece biraz canlan Ece. Ece hadi bir tane atmalısın mutlaka. Ece daha hızlı, daha hızlı. Ya. Aa, iki bir o, iki bir mi?
<laughs> Dila galiba baban yeniyor. Yeniliyor. Bak yine attı baban gol. Kim kazanacak sizce arkadaşlar? Ece mi yoksa babası mı? Aa, Ece attı. Aa, babası. Sen mi kazanıyorsun? beş ikiymiş arkadaşlar. Galiba Ece kaybediyor. Dila da babası kazansın istiyor zaten. Ay Ece nasıl yakalayamadın ya? Dila, Dila kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Kaç kaç? Aha, Ece gerçekten yeniliyor. <laughs>
Oyun bitti.
Oyun bitti ve kaç kaç bitti? Evet, se- seni tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz seni. Kazandın. Şimdi basket atıyorlar. Dila sen de at. Dila at at at. Çabuk at Dila, öbürkünü al hadi. Hadi Dila hadi. Hadi. <laughs> Babası Dila arkaya düşmesin. <laughs> Ah, kafasına geldi. <laughs> Çok heyecanlı arkadaşlar. Şu an süreleri kısıtlı olduğu için basket atmak zorundalar. Dila'ya bakın, çok komik. Dila hadi hadi. Hadi hadi.
<laughs> Dila, Dila top bitti. Çabuk çabuk Dila hadi. <laughs>
Ben niye atamıyorum?
Aa, sen niye atamıyorsun? Sen neden atamıyorsun?
Ben...
Ay önüme geldi.
Aa, atamıyorsun Ahmetciğim, o kadar zor mu?
Hayır anne ya. otuz altı tane yaptım.
otuz sekiz tane atmış Ece. Dila ile babası iki kişi on iki tane atmış. Dila ayaklarınla mı vuruyorsun? Şimdi bowling oynayacağız.
Baba ben gerçekten seni kadar yorumlu
Baba ilk atışı çok kötüydü. Babası ilk atışın çok kötüydü. Bakalım Ece nasıl atacak.
Hop.
Sonra da
Şöyle ekranda bir dakika dur, geliyor şimdi, ekranda görünüyor.
Benim de stop. Bak halledeceğim.
Ne zaman gelecek anne?
Şimdi Ece'den sonra da sen atıyorsun.
Oh my.
Aa, ne yaptı? Ama yıktı bayağı. Yıktı bayağı. Şimdi Dila, Dila atsın bir kere de.
ulan torpil var ama ben de oraya o tarafa attım. Hiçbir şey olmadı.
Dila şimdi sıra sende hadi.
İlhan gel sıra sende.
Babası yardım et ama ona göster.
Bak buraya buraya.
Çok hızlı fırlatacaksın Dila. Hadi. Bakalım.
Hadi be.
Yine babasından iyi devirdi bence. <laughs>
Babası
Üç top oldu değil mi? Ha.
Evet. Şimdi Dila'nın babasında sıra. Bakalım. Aa, sen niye atamıyorsun? Neden atamıyorsun sen? Galiba bu oyunda en iyi Ece.
Bir dakika ben halledeceğim.
Uuu. Üç tane kaldı.
Üç top kaldı.
Daha da, daha da düz attım. Ben de makine yaptım.
Sıra Dila'da bence. <laughs>
Oha.
Oh, oh.
Orası dolu olsaydı full gitmişti bu arada.
Bir dakika, Dila nasıl seninkine bir daha atabildi?
O öyle babamın
Bitti mi?
Babadan
Hadi bakalım babası. Bu sefer yık. Ah. Yo, fena değil.
Haydi bunları da yıkarsan var ya sana benden ödül. Vay, yine benden yirmi verdi. <laughs> Evet, bin puan aldın.
Dur şimdi değil sen. Çıksın oraya.
Ece hadi. Tek seferde hepsini.
Oo.
Vay. Dila bundan istiyordun değil mi? Ben aldım ama bak. Paketini çek o zaman. Çek çek çek. Çek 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 çek. Oo harika.
Ben
Evet sıkı tut ama sakın düşürme. Paketini neden attın Dila? Bakayım bir. Bakabilir miyim? Tadı nasıl?
bir tane bir, bir
Aa Ece ile baban ne yapıyor Dila? Ne oldu? Kazanamadınız mı? Ece kazanamadınız mı?
Sen
Ece şu an bayağı gergin. Demek ki kaybediyorlar arkadaşlar.
Bunu deme ya. Ne yapıyorsun ya?
Bak hediye numarası. Peki çok kolay bir şey. On de bari.
Oyuncak mı geliyor eğer kazanırsan?
Evet çok kolay bir oyun aslında ya. Yapacağız bir dakika geri çekmedim.
Di- Diloş nasıl dondurma?
Bir dakika üç bölümde oluşturuyor. Üçünde tam
Dila her yerde değişik bir dondurma buluyor.
free diyor.
Bak bakayım.
Yeni oyunu.
Aa, Dila'nın ağzına bakın.
Bak benim beynim gitti.
<laughs> Allah Allah, sil. Kendisi çok kötü. Aa, burada neler var?
Baba.
Evet Barbie'ler var. Bir sürü Barbie'ler var arkadaşlar. Biz şimdi Toys Shop'a girdik.
Ben bundan alacağım.
Burayı dolaşıp oyuncaklara bakıyoruz.
Ben bundan alacağım.
Bakabilir miyim ona?
Bundan alacağım ben.
Harika Barbie'ler var.
Bundan alacağım ya.
Tamam dur. Gel ama başka bakalım. Gel bak bir sürü var. Efendim.
Ben bunu ben bunu alacağım.
Efendim. Ece neye bakıyorsunuz?
Ben bunu alacağım ya.
Burada ev malzemeleri var arkadaşlar. Bir evde olabilecek her şeyi getirip yapmışlar cidden.
Aa, bunu alacağım.
Çok değişik.
Mesela
Bakın.
Neydi bunun ismi? <laughs> Dönüyor ya böyle.
e, blender gibi bir şey mi?
Blender galiba.
Milkshake şeyine de benziyor.
Ondan yapmışlar. Mikrodalga yapmışlar.
Ben bunu alacağım.
Bulaşık makinelerine bakın.
Bulaşık makinesi var. Bu karıştırmak için kullanılan şeyden mi? Aa bu kahve makinesi.
Kahve makinesi o.
Hatta şeyleri bile var burada.
Kettle değil mi galiba şu?
Kettle var. Bu ne? Ütü var.
Ütü. Gerçekten bir ev kurabilecek
Ben
Bunlar ne?
oyuncak.
alacağım.
Bakabilir miyim Dila?
Daha bir sürü var burada biliyor musun?
Dila bir yakından bakabilir miyim? O ne? Bu ne? Aa, makyaj falan bir şeyleri bu.
Evet ben onu alacağım.
Ama sen sürekli karar değiştiriyorsun Dila. Olmaz ki böyle.
Biraz
Dila geliyor, bir şey almış arkadaşlar. Ne aldın Dila? Dila bakalım bir dakika dur, oyuncağını bize göster.
Baba yap bakayım mı? Yap böyle böyle.
Gel bakalım.
Bak, bak ne yapıyor
Dila ne yapıyor baban? Aa babası oynuyor Dila'nın. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Gel bir bakalım oyuncağına. Nasıl oyuncak aldın sen?
O, o Aha.
Aa, mutfağı var, bebeği var, tencereleri var, fırını var. Çok güzelmiş Dila. Yeni mi aldın? Evet arkadaşlar, Dila oyuncakçıdan bu bebeği seçti. Dilacığım, Dilacığım. Hadi videoyu bitirelim arkadaşlara, bay bay diyelim. Öpelim. Sonra da kapatalım.
Bak bak, bak babam ne yapıyor?
Hadi bay bay yapacağız. Babası, evet Dila'nın babası oynuyor. Hadi Dila bay bay yapacağız, bay bay yapacağız. Video bitiyor. Biz eve gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, bekle bekle.
Bugünlük bu kadar.
Koyma.
Bekliyorum, tamam hadi. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bekle.
Gel gel, yardım edeyim ben sana. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kutu açılımında size video çekmeyi unutmayacağız tabii ki de. Sizi seviyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Dila oynayarak bay bay yapıyor size.